Yapabilirsin. Birilerinden destek bulabilirsin. Burada hane değişiklikleri, taşınmalar, bir yerden bir yere göç etme, şehir değişiklikleri senin için <clears throat> çok pardon olabilir arkadaşım. Güzel bir döneme giriyorsun. Bak korkuların var. Şu kaygılarını, korkularını lütfen at artık bir kenara. Cesaretli ol. Hayatına giren pısırıklar gibi olma. Anlatabiliyor muyum? Cesaretli ol. Gücünü topla çünkü o güç sende var. Ama sen biraz böyle bazı durumlarda geri planda kalıyorsun. Adım atmakta geciktiriyorsun. Bekleme enerjisindesin. Hayır arkadaşım. Bunu gerçekleştirmen gerekiyor. Hayallerini erteleme. Evet, güzel bir iletişim, güzel bir mutluluk, pozitif bir enerji sana doğru geliyor. Gördüğün gibi çok güzel geldi. Tutkulu bir aşk yaşayacaksın. Bak, tutkulu bir birliktelik. Çünkü artık geçmişten çok sıkıldığını görüyorum. Bu arada e, güzel bir ilişki yaşayan arkadaşlarım varsa yeni tanışmalar, bunlar ilerleyen dönemlerde bir yüzükle e, taçlanabilir arkadaşım. Sağlığına dikkat ediyor olabilirsin. Diyettir, spordur. Biraz böyle e, kendine odaklandığını görüyorum. Böyle ne bileyim işte güzellikle alakalı şeyler olabilir. İşte erkek kardeşlerim için sporla ilgileniyor olabilirsin. Burada bir seyahat etmek istediğin, yolculuk yapmak istediğin bir yer var. Bir yol durumların olabilir. Arkadaşım bak, hayrına olmayan şeylerden çok güzel korunuyorsun biliyor musun? Bak o kadar güzel geldi ki gerçekten yaza bomba gibi gireceksin bak. Bu yaza, yaza doğru bütün aradığın her şey maddi manevi. Anlatabiliyor muyum? Yani e, hayatında gizlinin saklının, saklının olmadığı, kaosun olmadığı, e, para sıkıntısının olmadığı bir dönem e, yaz mevsimini gösteriyor burada. Yani e, bu e, kış sürecini atlatacaksın, yaza bomba gibi gireceksin. İnancını yitirme. Hakimiyet sende. O kadar ki güçlüsün. Arkadaşım bu arada bir yer açma isteği e, olabilir. Bir işle alakalı planların, projelerin varsa dediğim gibi güzel, hayırlı kapılar açılıyor. Bir şeylere adım atabilirsin. Güzel ve pozitif olacak. Zincirlerinden kurtulduğun sürece. Yani seni geride tutan ne varsa lütfen bunlardan uzaklaş diyor kartlar. Şimdi arkadaşım, arkadaşım, sen çok kıymetlisin. Çok değerlisin. Lütfen kendi değerini bil. Umarım bütün güzellikler seninle olur. Kendine iyi bak. Hoşça kal.